Bilmiyorum şu konuştuklarımı yayınlayacak mısınız ama
Balık baştan kokar.
Yöneticilerden düşman olabilir. Halklar düşman olmaz.
Bir yerlere gelmek istiyorsan bir şeyler yap, fedakarlıklar yapmak lazım. Bunu da Türkiye yapıyor.
Bitmez abi kardeşim, bitmez. Sen devam et. Ama bitmez yani.
Evet, bugün yine sokaklardayız. Türkiye'nin düşmanları kimdir diye soracağız. Halkımızdan bakalım nasıl cevaplar alacağız. Merak ediyoruz. Hep birlikte izleyelim. Kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Abone olun. Bize destek olun. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Önce Amerika, İsrail, Fransa, İsviçre. Bunlar hakiki düşmanlardır. İslam ülkelerinde de var biraz kaypaklık da. Ama bunlar gerçek düşman bunlardır. Bilakis Amerika. Diyeceklerim bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Sence kim?
Biz soracağız, yanıtını siz vereceksiniz.
Ama sen de kim olduğunu biliyorsun bence.
Herkesin kendine göre fikri vardır ama size şu anda soruyoruz.
Balık baştan kokar.
Diyoruz. <laughs> Tamam. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Herkes.
İsim verebilir miyiz?
Yani Müslüman ülkeler daha iyi içinde. Örnek Irak, İran. Hepsi.
Yani o zaman Türk'ün Türk'ten başka bir dostu yok.
Yok, aynen, aynen. Ben de öyle görüyorum.
İç düşmanlar var mıdır abi?
İç düşmanlar tabii ki. Daha niye bu kadar her gün bir, birileri savaştı, şehit ölüyor doğuda, sağda, solda.
Hmm.
Değil mi?
Verebileceğim isim var mı? Şunlar düşman örgütlerdir gibi.
Şu anda aklıma gelmiyor da yani her gün televizyondan izliyoruz. İnşallah iyi olur.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Senin ümidin var mı yani?
O sizin tercihiniz şu anda.
İnşallah iyi olur. Hiç iyi görmüyorum.
Tamam.
İnşallah iyi olur.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir hocam?
İçte mi dışta mı? Şimdi soru fazla uzun. O buna zaman zaman yetmez buna. Ama şu kadar söyleyeyim, Allah sonumuzu hayır eylesin.
Tamam. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanları kim, olabilir?
Kim
Kim olabilir? Amerika'da. Amerika'dan daha büyük düşman olmaz ki.
Tamam. Tamam. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Yahudiler. Başka kim diyelim? İsrail'dir, Avrupa'dır, Amerika'dır.
Türkiye'nin Türkiye'de düşmanı var mı?
Vardır.
Kim mesela o?
İçimizde var çok. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur ama içimizde de düşmanlar var.
Türk olan düşmanlar da var diyorsun.
Var tabii ki. Var. Yani bunu e, söylemekten imtina ediyoruz ama var. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Türkiye'nin düşmanlarını soruyor. Kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanları, Türkiye'nin düşmanları kendi içerisinde de düşmanları var, dışarıda da var.
Kim var mesela? Türkiye'de kim?
Türkiye'de kim? Kişi olarak mı yoksa?
Örgüt olarak da olabilir, kişi olarak da olabilir.
Ya bu ülkenin zaten otuz beş kırk yıllık bir belası var. P K K'dan büyük bir bela mı var ya? En büyük düşman P K K zaten ve destekçileri. Öyle yani.
fetö var mı?
Ya fetö konusuna çok girmek istemiyorum ben. Ya çünkü zamanında cemaatle beraber olundu, sonradan değişik olaylar oldu. Bu konuyla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Yani ben kendi fikrim bu. Ama en büyük düşman olarak tabii P K K'yı görüyorum ben. Ee, tabii diğer küçük örgütler de olabilir bu işin içinde. Öyle yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. İyi günler.
Çok sağ olun. Türkiye'nin düşmanları kimlerdir diye soruyoruz.
Türkiye'nin düşmanları bir, Amerika, iki, İsrail. Ondan sonra gayrimüslim bütün devletler diyelim.
Müslümanlardan düşman olmaz mı?
Müslümanlardan düşman olmaması gerektiğini düşünüyorum. Olmaması lazım. Ee, ama olur mu? Olur yani. Devlet yönetiminde, daha doğrusu devletin yöneticileriyle alakalı biraz da bu. Ondan dolayı olabilir. Düşman düşman olabilir. Yöneticilerden düşman olabilir. Halklar düşman olmaz Müslümanlardan.
Peki fetö, P K K gibi terör örgütü olarak geçiyor ama onlar da tabii mevcut bir e, düşman olarak görünüyor değil mi?
Onlar zaten düşman.
Anladım.
Zaten düşman. Yani onlar altını oyan, Türkiye'nin altını oyan terör örgütleridir diyelim yani.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir diye soruyoruz.
Vallahi Türkiye'ye düşman çok. Hangi birisi?
Kim var mesela?
Ya şimdi mesela bir dış güçler diyorlar değil mi?
Hangisini sayarsan say. Tamam.
E bu dış güçler mesela hep düş Amerika, İngiltere, Almanya, efendime söyleyeyim Yunanistan.
Kimler bu dış güçler? Amerika ile müttefikiz ama düşman olur mu öyle?
Ya müttefik e, olmak zorundasın. Olmak zorundasın çünkü yani bir yerlere gelmek istiyorsan bir şeyler yap, fedakarlıklar yapmak lazım. Bunu da Türkiye yapıyor. Zaten bir an şu anda ne var? Ukrayna'nın şeyleri vardı yani bu buğday ve, ve buğday krizi şu anda ne oldu?
Evet. Bu da krizi.
Yine patlak verdi. Şimdi herkes Tayyip Erdoğan'a sesleniyor ki bu işi sadece Tayyip Erdoğan çözebilir diye.
Aracılık yapar.
Evet, yani bu Birleşmiş Milletler ne işe yarıyor?
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Çok.
Kim?
Hangisi iç düşmanlar mı?
Hepsi.
Hepsi çok kardeşim, onları saymaya gerek yok.
Bitmez mi?
Bitmez.
İç düşmanları sayalım.
İç düşmanları abi hepsi yüzde sekseni düşman bu ülke. Ben dünyayı gezdim. Bak buradan daha güzel bir yer yok Türkiye'nin. Her yeri cennet ama bizim siyasilerden al da diğer şeylere kadar hepsi bu ülkenin zar- zararına çalışıyor.
Düşmanlar saymaktan bitmez mi diyor?
Bitmez abi kardeşim, bitmez. Sen devam et. Ama bitmez yani. Ben Yunanistan'dan korkmam. Veya İsrail'den korkmam.
Amerika'dan korkar mısın?
Korkmam kardeşim. Dünyada hiçbir bir Türk, asıl bir Türk korkmaz. Ben Kırım Türklerindenim. Bak benim dedem buraya gelmiş. Atatürk'ten beraber Zekeriya Bey vardı. Bir fiil savaşmış. Korksa oradan buraya gelmezdi. Hı? Şimdi Amerika'ymış, bizim iç düşmanlarımız kardeşim. Bak biz seksenden bu yana biz iki tane düşmanımız var. Biri fetö, biri P K K. Bunu da Amerika kurmuş. Biz onun için yükselemiyoruz, büyüyemiyoruz. Bütün her şeyimizi onlara vermişiz. Ama maalesef buna da devletimiz şapka tutmuştur yani.
fetö her yerde var mı şu anda hala?
Her yerde hala var. Var.
İktidarda, muhalefette.
Her yerde var.
Her yerde.
Evet.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanı mı? Türkiye'nin herkes düşmanı.
Kim mesela bu?
Herkes, herkes ne bileyim ya ben.
Herkes düşman.
Türkiye'yi herkes düşman.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanları Türkiye'yi istemiyor. Başta İsrail, Yunanistan, bir de ülke içerisinde de var düşmanlarımız. Sadece yurt dışında yok yani şeyde.
Kimler hocam ülke içerisinde?
Ülke içerisinde illegal güçler, bunları söylemeye gerek yok yani. Şey, İsimleri bellidir.
İsmi belli değil mi?
Bunları bütün vatandaş biliyor, halk biliyor onları. Herkesin bildiği bir şey bu.
Duyalım.
Gizlemeye gerek yok.
Kim mesela?
Ülke yararına hiçbir zaman düşünmeyen kişiler. Bunlar muhalefet olabilir, illegal güçler olabilir. Kimi düşünürsen düşünün. Ama ille de değil.
Yani P K K diyorlar, fetö diyorlar. Bunlar
fetö zaten başta bunlardan bir tanesidir. Bu bugün bile açıklandı. Bütün dünya bunu biliyor. Ama ülkede şu anda FETÖ'de hala devam eden yine bir kanat var. Bunu daha hala temizleyemedik şu ana kadar.
var mı şu an Türk iktidarda, muhalefette falan?
Koruyan, kollayan eden. Şu anda iddia edilen mecliste bile otuza yakın milletvekili var şu anda onun.
FETÖ'cü.
Aynen. Bu, bunlar, bu, bunlar isimler bellidir.
Bildiğiniz bir isim var mı? Vermeyelim mi?
Geçmişten gelenler, vermeyelim onları.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir? Türkiye'nin düşmanları içinde.
Kim mesela şu örgüt diyebileceğin?
Tabii ki e, P K K var e, içinde, fetö var içinde. E, çıkar camiaları var e, içinde. E, dış güçler de yani bizim bize anlatılan kadar kadar olmasa da onların da belli etkileri var tabii ki. E, anladığım kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla bunlar.
Peki bu düşmanlara karşı Türkiye etkin e, mücadele verebiliyor mu?
Düşmanlara karşı etkin bir mücadele verebiliyor mu bilmiyorum, şu konuştuklarımı yayınlayacak mısınız ama e, bizim yöneticilerimizin belli kesimlerinin o güçlerin belli e, o, e, FETÖ'yle diyelim falan bunlarla hala görüşür olduğunu ben düşünüyorum.
İltisası var diyoruz.
Evet, e, tabii ki devlet bir büyük bir güçtür, görüşür eder gider. Onlar da ayrı konular.
Ee, bizim düşmanlarımız içim, içimizde diye ben düşünüyorum yani.
Siyasetin içerisinde de çoğunlukla var yani. Orada.
Var yani, aynen. Aynen öyle. Siyasetin içerisinde var yani.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Türkiye'nin düşmanları kimlerdir?
Türkiye'nin düşmanları kimler? Ulan Türkiye'nin düşmanı çok kardeşim.
Kim mesela? Aklına kim geliyor?
Şu anda mı? Ne zamandan beri? Ne zamandan soruyorsun?
Şu anda kim? Türkiye'nin düşmanları belli mi? Kimler?
Şu andaki Türkiye'nin en büyük düşmanı ekonomi.
Ekonomi düşmanı.
Şu anda en büyük düşmanı o.
Anladım.
Ek- ekonomi bozuk ama iyi olacağız inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Kolay gelsin.